Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Bugün Can ile Cansu'nun doğum günü ve biz onların doğum gününü onlardan habersiz bir şekilde kutlayacağız. Değil mi anne?
Evet, gizli gizli kutlayacağız. Şimdi babamız dışarı çıkacak ve pastayı alacak.
Evet. Evet, ben şimdi hemen çıkıp geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz baba. Görüşürüz. Ben hemen gidip pastayı alayım. Şimdi geldim ben. Biz daha önce pastamızı hazırlatmıştık. Hemen gidelim alalım. Buyurunuz, ne istemiştiniz? Evet, buyurun, ne istemiştiniz? Biz daha önce hazırlattığımız pastaları alabilir miyiz lütfen? Tabii ki de hemen vereyim. Ay. Hemen vereyim. Evet, şimdi hazırlatmıştınız siz, gördüm. Evet, biz hazırlatmıştık. Şimdi ben bunları alacağım, gideceğim. Parası ne kadardı? Parası 1000 lira. Çünkü siz kendiniz hazırlattınız. Tamam, hemen ben vereyim şöyle. Sağ olun. İyi günler. Ah, güzelmiş şampuan. Ay, bunu paket yaptırabilir miyiz? Üzgünüm, bizde paket yok. Neyse, tabağa koyalım. Tabak 5 lira. Buyurun. Sağ olun. Ne demek? Evet arkadaşlar, şimdi biz tabakları hazırlıyoruz. Şöyle tabaklar var.
Sakın düşürme kızım tabakları.
Tamam anne. Şimdi biz kaç kişiyiz? 2, 4, 5. Tamam. Tabakları şöyle koyacağım. Babam gelir birazdan. Ay, şuraya koydum. Babam gelir anne birazdan ha. Çok bir şey kalmadı yani. Şurada.
Tamam o zaman. İçecek olarak ne alsak acaba?
Bence içecek olarak bir bakalım, şurada vardır belki bir şey daha.
Eğer yoksa babanı arayalım. Baban gelirken alsın.
Tamam anne.
O zaman ben babanı arayayım. Sen de tabakları çıkart.
Tamam anne, ben çıkardım zaten. Şimdi çatal bıçakları çıkarayım.
Alo.
Efendim aşkım.
Gelirken içecek bir şeyler alsana.
Tamam aşkım, alırım ben.
Tamam o zaman, hadi görüşürüz. Bekliyoruz seni.
Tamam. Hadi bay bay, öptüm.
<laughs> Hadi ben de öptüm.
Kızım, baban gelirken içecek bir şeyler alacak.
Tamam anne. Tamam şimdi babam o zaman içecek sorunu da çözülsün. Tek kaldı pasta. Neyse sessiz konuşalım.
Evet, hadi pastayı bekleyelim.
Kamera burada. Tamam anne. Oley, yine ben kazandım. Of ya, her zaman sen kazanıyorsun zaten. Öf tamam, ne olacak sanki ya? Hem sen de kazanıyorsun zaten. Uf, çok sıkıldım ya. Ben de çok sıkıldım. Gel biraz tabletimle oynayalım. Tamam. Gel. Şurada otur. Oo bak şu Roblox'tu kapanmış ya, onu biliyor musun? Aa evet, duydum mu? Duydum. Giremiyorum artık ya ben. Ben de giremiyorum. Tabletimi dur alayım geleyim. Aa ben de giriyor. Sende nasıl girmiyor? Bilmiyorum, bu da girmedi. Ben de niye giriyor acaba? Bilmiyorum ki. Anlamadım gitti valla. Ben de hem artık baktım Play Store'dan da kaldırılmış. Valla ben giremiyorum. Ben de giriyor valla. İçimde şöyle bir his var. Sanki annemler bir şey karıştırıyor ha. Bugün ayın kaçı? Valla yok ya, bir şey karıştırmıyorlar. Ne yapacaklar işte, içeride babam işe gitti. Bana söyledi annem. Bana söylemedi. Neyse ama boş ver ya, biz tabletimizi oynayalım. Ha ben de girmiyor ya. Ben de giriyor ama. Sana nasıl girmiyor anlamadım. Üf aman boş ver ya, ne olacak sanki. Ay, ama ben girmek istiyorum. Ya ben çok seviyorum bu oyunu. Neyse benimkinden oynarız biz. Oley! Yes! Oh sonunda geldim ya. Arabayla bile çok uzun bir yol.
Aa kızım, baban geldi hadi herhalde. Hadi koş kapıyı aç.
Tamam anne, hemen koşup kaçayım. Baba. Kim o? Benim. Oo, hoş geldin. Hoş buldum, hoş buldum. Size içecek de aldım, pasta da aldım. İyi iyi. Ay işte iyi iyi. Kardeşlerim görmesin. Bugün de odalarından çıkmadı vay. Şaşırdım ha.
Oyun oynuyorlar canım, oyun oynuyorlar. Hoş geldin. Pastayı dolaba koyalım da erimesin.
Bence de koyalım. Bence de koyalım. Size bir sürü içecek de aldım. Bayağı.
İçecekleri de dolaba koy.
Şöyle koyalım. Hiç uğraşamam. <clears throat> Şimdi biz hazırlayalım o zaman her şeyi.
Sonra çocuklar gelsin o zaman.
Tamam anne. Hadi.
Kızım sen odana çık. Çocukların odasına çık, onları oyala.
Tamam anne, ben çıkıyorum. Ay hemen gideyim onları oraya oyalayayım. <clears throat> İnmesi. Susamışlardır. Bunlar nasıl bir hayvan yaratık ya. 2 saattir odalarından çıkmadı. Neyse.
Pişt, ne yapıyorsunuz lan siz? İyiyiz abi, biz oyun oynuyoruz. Evet, biz oyun oynuyoruz. Bize karış... Aa. Üf tamam, size dalga geçmeyeceğim. Neyse. Ne yapıyorsunuz? Ben de sıkıldım, geldim sizin yanınıza. Anne var öyle işte. Aynı diyorum işte. Öyle biz öyle oturuyoruz ya. Oyun oynuyoruz. Roblox kapanmış, duydun mu? Üf, duydum ya. İlk kapandı bir oyun. Ne demek kapandı? Döverim seni ha. Ben de girmiyor zaten. Ben de giriyor ama. <laughs> Üf tamam, sizin o bücür oyunlarınızla hiç uğraşamam şu an. Gerçekten ne saçma oyunlar ya. Üf, neyse. Ne yapıyorsunuz? Canım sıkıldı, öyle geldim. İyi, biz de öyle oturuyoruz işte. Oyun oynuyoruz. İyi, iyi, iyi. Hadi gelin siz de Barbie oynayalım. Hayır, ben Barbie oynamak istemiyorum. O zaman tamam, sen de gelin. Oyun oynayalım ya biz. Olur, ben bunlarla oynayacağım. Ben bunlarla oynayacağım. Ben bunlarla oynamak istiyorum. Ben de bunlarla oynamak istiyorum. İyi, hadi oynayalım o zaman biz. Evet, şimdi hazırladık biz buraları. Şöyle gördüğünüz gibi pastalar var. Şimdi çocukları çağıracağız. Çocuklar hadi gelin.
Hadi çocuklar, yemek hazır.
Hadi çocuklar. Benim adım Lale. Benim adım Emircan. Aa, annemler bizi çağırıyor. Duydunuz mu? Yo, ben de duymadım.
Çocuklar hadi yemeğe dedim ama.
Bakın duydunuz, hadi yemek çağırıyor. Ama biz yemek yedik. Ay bu akşam şey ya. Size diyor biberon çeksiniz ha. Ya daha 2 yaşındayız. Ne biberon ya? Bitti artık ha. Hadi gelin, bir şey olmaz. Ben çok sıkılıyorum. Ben odamda kalmak istiyorum. Sen de odanda bir kala kala bir hal oldun ha. Uf, tamam ya. Evet. Geldik şimdi. Ay, çok sıkıldım ya. Hah, annem bizi çağırıyor. Anne biz ama yemek yedik ve doyduk. İyi ki doğdun Cansu. İyi ki doğdun Can. <laughs> İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Yani.
Bu pasta çok güzel. Bu benim hepsi. Ya hayır, benim. Benim bu. Ay çocuklar. Çocuklar, buna da kavga edecek haliniz yok. Hayır, benim. Benim.
Çocuklar, kavga etmeyin ama hadi. İkinizin de bu pasta. Hadi mumları yakalım.
Çok güzel. İlk ben üfleyeceğim. Hayır ben. Hayır ben. Hayır ben.
Çocuklar, kavga etmeyin. İkiniz birlikte üfleyeceksiniz.
Tamam anne. <gasps> Çok güzel. Evet, çok güzel.
Hadi mumları yakalım. Oturun çocuklar.
Yeah, çok mutluyum. Ay, şapkam çıktı. Aha, çok mutluyum anne.
Hadi mumları yak kızım.
Geldim anne. Mayıkam. Keşke ben de bu yıldız olsam, ne güzel.
Hadi bir dilek tutun bakalım. Doğum gününüz kutlu olsun çocuklar.
Doğum gününüz kutlu olsun. Yes. Doğum gününüz kutlu olsun. Bak biz videodaydık sabahtan beri. Benim işlerim güven. Ben hep hislerime güvenirim. Demiştim sana Can. Bak annemler bir şey karıştırıyor demiştim. Üf, senin hislerin hep yanlış çıkar. İlk kez doğru çıktı bir kere. Yalan söyleme. Ay, hep doğru çıkıyor. Yalan söyleme sen nasıl? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve videomuza like atmayı